Merhaba arkadaşlar, bugün D B D gelecek olan altı nokta iki nokta sıfır güncellemesini inceleyeceğiz. Vakit kaybetmeden başlayalım. İlk öncelikle kan ağına bir indirim geliyor. Şu anda ekranda gördüğünüz gibi sol taraftaki sayı eşyaların kan ağındaki eski fiyatı, sağdaki ise yenilenecek fiyat listesi. Kafanız karışmasın, en üstteki event, ondan aşağısı en kötüden en iyi eşyaya doğru gidiyor arkadaşlar. Yani en çok bulunandan en nadir bulunana. Güzel bir indirim olmuş. Grind bir tık daha azalmış. Bu sayede geçelim. Camp ve Tunnel hepimizin en merak ettiği konulardan. Camp ve Tunnel için bildiğiniz gibi en son gelen güncellemede kancadan herhangi bir şekilde kurtulduysanız beş saniyeliğine yüzde yedi hızlanmanızı sağlayan haste efekti ve bunun yanında da beş saniyeliğine borrow efekti alıyordunuz. Behavior bunun yetmediğini düşünmüş olsa ki yeni güncellemede bu efektlerin süresini on saniye yapmış. Aynı zamanda haste efektinden gelen hızı da yüzde yediden yüzde ona çıkarmış. Bu bayağı sağlam bir buff. Killer biraz ağır darbe almış desem yeridir. Çünkü borrow'a artık neredeyse hiç gerek kalmadı. Geçelim Mettle of Man perk'ü değişikliğine. Mettle of Man perk'ünden kazandığınız borrow efektini herhangi bir eylem yaparak kaybedemeyeceksiniz. Eylemlerden kastım ise gen yapmak, kanca sabotaj etmek, totem temizlemek ve benzeri. Bu da oyunda bu şekilde çalışan ilk perk demek. Bu güncellemeden sonra metada sık göreceğimiz bir perk olur gibi geliyor. Şimdi gelelim P T B sonrası değişikliklere. Albert Wesker'ın özelliğinin hitbox'ı ile başlayalım. P T B'deki sevgili ekibimiz Albert Wesker'ın özelliği ile dash atmanın fazla hassas olduğunu söylemiş ve bazı hitbox sıkıntıları olduğundan da bahsetmiş. Bu yüzden de insanlar oynarken çok fazla sağa sola çarpıyorlarmış. Bu yüzden buna bir ayar çekmişler. Artık daha rahat bir kullanımı olacakmış. Diğer değişiklik, biliyorsunuz ki Albert Wesker pencerelerden veya paletlerden atlayabiliyor. Ama başkası atlama esnasındayken palete veya pencereye dash atarsanız kurbana hasar veremeyip öylece kalıyordunuz. Bu güncelleme ile artık kurbanlar vault eylemi halindeyken onlara dash atarsanız hit atabileceksiniz ve kurbanların yaptığı şöyle bir taktik varmış. Paletin öbür tarafında bekliyorlarmış. Wesker paletten atladıktan sonra Wesker'ın saldırmak için beklediği cooldown var biliyorsunuz ki. O bitene kadar tekrardan paletten karşıya geçip hasar almadan durumdan kurtulabiliyorlarmış. Bundan sonra eğer bir kurban palete çok yakın durursa Wesker paletten atlayınca kurban hasar alacak. Sıradakiyle devam edelim. Wesker'ın özelliği bildiğiniz gibi iki tokenden oluşup iki kere kullanılabiliyor. Yapımcı ekip ise bu konuda şöyle demiş. Wesker özelliğiyle ilk dash'ini attıktan sonra hareket hızı yetersiz kaldığı için ikinci dash'ini atacak pozisyonu bulamıyor. Bu yüzden hızını iki nokta üç metre saniyeden iki nokta yetmiş altı metre saniyeye çıkarmışlar. Bunun yanında P T B'de zaten yüzde yirmi hız vererek bu hıza çıkmasını sağlayan bir eklenti olduğu için onun bonusunu yüzde sekize düşürmüşler. Yani onu da takarsanız maksimum iki nokta doksan sekiz metre saniyeye çıkartabiliyorsunuz. Sıradakine geçelim. Kurbanların hitbox'ını Wesker'ın özelliği için küçültmüşler. Yani artık daha net nişan alıp özelliğinizi daha iyi atmanız gerekecek. Yoksa ıskalayacaksınız. Wesker ile ilgili son olarak da şundan bahsedelim. Özelliği ile birini tutup başka birine çarptırdığınızda arkadaki de yaralanıyordu. Arkadaki kişi yaralandığını daha iyi fark etsin diye artık arkada hasar alan kişiye bir de Mend yani derin yara efekti girecek. Wesker ile işimiz bitti. Perk değişikliklerine bakalım. Reassurance kendisi kancadaki kişinin barını otuz saniyeliğine durdurmaya yarıyordu ve kırk saniye bekleme süresi bittiğinde tekrar tekrar basabiliyordunuz. Bu perk ile ilgili video bile yaptık. Bayağı güçlü diye. Değişiklik ise artık bu perk'ün bir bekleme süresi olmayacak. Bunun yerine her kanca için bir kere kullanılabilecek. Bu yine de perk'ü öldürmez, hatta küçük bir nerf sadece. Kancada artık sınırsız tutamayacaksınız. Onun dışında bir eksisi yok. Diğer takım arkadaşlarınız da bu perk'ü alırsa birlikte hala kullanabileceksiniz ve max doksan saniye boyunca kişiyi hayatta tutabileceksiniz. Awakened Awareness, bu perk'ü kullanırken sırtına birini aldığınızda kurbanların aurasını görebiliyordunuz ve sırtınızdaki kişiyi herhangi bir sebeple sırtınızdan indirdiyseniz veya astıysanız bu aura okuma iki saniye daha sürüyordu. Ye- yeni patch ile bu iki saniye ek süre kalkmış ve bunun yanında Lethal Pressure perk'ü de artık bu perk'ün aura okuma süresini uzatmıyor. Low Profile, bu perk son kişi kaldığınızda çalışıyordu ve ayak izlerinizle kan havuzunuzu doksan saniye gizliyordu. Yani maçta bir kere çalışma şansı vardı. Artık böyle olmayacak. Oyun içinde ne zaman tek kurban olursanız, yani tek asılmayan, yere düşmeyen veya ölmeyen kurbansanız bu perk aktif olacak ve yanında artık acıyla bağırma sesinizi de kısıyor. Better Than Now, bu perk iyileştirdiğiniz kurbana otuz beş saniyeliğine yüzde altı eylem hızı veriyordu. Artık yüzde on altı verecek ve süresi olmayacak. Onun yerine iyileştirdiğiniz kurban hasar aldığında perk kapanacak. İşte bu bayağı abartılı arkadaşlar. yüzde on altı hız diyoruz burada. Ve perk her iyileştirme yaptığınızda çalışacak ve bunu yılanlara yaparsanız inanılmaz bir rush söz konusu. Bu perk'e gelen değişikliği mantıklı bulmuyorum. Süresi kalkabilirdi ama yüzde on altı hız ile korkunç O P. Yorumlarınızı lütfen belirtin, belki katılmıyorsunuzdur. Son olarak R P D değişikliğinden bahsedelim. Yeni gelecek varyasyonda harita küçüldüğü için paletlerin sayısını düşürmüşler. Bu şekilde daha adil olacağını söylemişler. Evet, güncelleme bu kadardı. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Aşağıda yorumlarınızı belirtmeyi ve destek olmayı lütfen unutmayın. Hoşçakalın.
So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you. I ain't worried about you, I ain't So let me break, break, break it all down for you. I ain't never giving up, I ain't never You know I'm take, take, taking that crown from you.